Ne oluyor ya? Ben mi zararım? Allah Allah.
Evet arkadaşlar, yıllardan beri anlatılırdı. Hasan Dağı'nda volkanik faaliyetler devam ediyor. Buharlaşmalar, magma tabakasının hareketleri. Evet, burada ispatlanıyor. Şu anda çıkan buharı görüyorsunuz. Yaklaştığınız zaman ciddi anlamda yakıyor. Yani birinci, ikinci dereceden yanık çıkartacak kadar sıcak var. Biz biraz uzaktan durduk. Gerçekten etkiliyor. Zirveyi de sisli hale getiriyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Şu anda zirveye yaklaştık. 3060 metredeyiz. 200 metrelik yolumuz kaldı. Gayet de güzel gidiyoruz. 2,5 saatte aldığımız bir irtifa. Gerçekten burası bizim literatüre geçecek. Koordinatları da artık yayınlayacağız. Bu yeni rotanın ismi Zirve Keşif Rotası oluyor. Güneybatı yönünden.